Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz'dan Ayça Ayşin Turan'a tebrik mesajı geldi. Ayça Ayşin Turan L'Oreal'ın yeni reklam yüzü oldu ve reklam çekiminde oynadığı Alp Navruz ise Ayça Ayşin Turan'ı sosyal medya hesabından mavi yeşil kalple tebrik etti. Çiftimize dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.